Merhaba arkadaşlar. YKS tercihleriyle alakalı yeni bir seri video. Konuya şöyle giriş yapayım. 2024 verileriyle 1.8 milyon kişi AYT sınavına giriş yaptı. Ve bunlardan 750 bin kişi örgün bir lisans programına yerleşti. Bu da şu demek, her 5 kişiden 2 kişi lisans bölümüne yerleşebiliyor. 4 yıllık bir fakülte kazanabiliyor. Ya hocam rastgele bir bölüm olduktan sonra ne önemi var? Tamam. İyi bölüm olarak tabir ettiğimiz tıp fakültesi, diş hekimliği, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, psikoloji, hukuk gibi bölümlerin kontenjanlarına baktığımız zaman 120 bin kişiye kadar çıkıyor. Yani bu da şu demek, sınava giren her 15 kişiden bir kişi iyi bölüm olarak tabir edilen bu bölümden bir tanesine yerleşebiliyor. Hocam ben işte benim sıralamam 15'te 1'e girebilecek seviyede değil. Eğer sıralaman 120 bin ila 420 bin arasında bir yerdeyse, bunun 500 bine kadar zorlayabilirim. Ve ben daha iyi bir sıralama yaparım önümüzdeki yıl düşüncesiyle mezuna kalmayı düşünüyorsan, bir yıl mezuna kalma, 2 yıl mezuna kal. 2 yıl mezuna kal derken şunu kastediyorum. Evine en yakın meslek yüksekokulu'na, yani 2 yıllık bir bölüme kayıt yaptır. Bir yandan meslek yüksekokulu'na devam et, okulunu oku. Bir yandan YKS'ye hazırlan ve böylece 2 yıl boyunca üniversiteye hazırlanmış ol. Bu 2 yılın sonunda ne olacak? Hem meslek yüksekokulu'ndan bir diploma sahibi olacaksın, hem de 2 yıl boyunca YKS'ye hazırlandığın için bir yıl kaldığında yapma ihtimali olan daha iyi sıralamadan çok daha iyisini yapacaksın. Yok hocam ya, ben hayatımdan 2 sene feda edemem bu şekilde. Arkadaşım sen zaten bir yılı feda ettin ya, ekstradan bir yıl daha feda ediyorsun. Yani 2 yıl değil, sadece bir yıl kaybediyorsun senin mantığından bakınca. Sen zaten mezuna kalmayı düşünmüştün çünkü. Ben diyorum ki sana, sen mezuna kaldın madem 2 yıl mezuna kal diyorum yani. Çaktın. Diyelim ki bu bir kayıp. Henüz 18 yaşındasın. 2 yıl benim dediğim gibi meslek yüksekokulu okudun. Sonra gittin YKS'ye girdin. 4 yıllık bir lisans bölümü kazandın. 4 yılda onu okudun. Hadi üniversiteyi kazanmışken birazcık hovardalık ettin. 2 yılda uzattın. Ne oldu? 8 yıl mı? 8 yıl. İyi. 8 yılın sonunda hem elinde 2 tane diploma var hem de henüz 26 yaşındasın. Ne yapacaktın? Evlenip çocukçuluğa mı karışacaktın? Yani acelen neydi? 26 yaş o kadar geç bir yaş değil ki. Hocam iyi de 2 yıllık diploma ne işime yarayacak ki? Şimdi günümüz şartlarında meslek liseleri ve meslek yüksekokulları iş yapabilme becerisi, teknik beceri kazandırdığı için lisans mezunlarına göre, üniversite mezunlarına göre iş bulma olanakları daha geniş. İkincisi, Diyelim ki makine mühendisi olmak istiyorsun. Sen 2 yıllık okurken tercihini makine bölümü okumak üzerine yaparsan, makine mühendisliği kazandığın zaman ortak dersleri sildirerek makine mühendisliği bölümünden daha erken mezun olabiliyorsun. Ayrıca lisansta başarısız olma ihtimaline karşı DGS denilen bir seçenek daha ortaya çıkıyor ve sen DGS'ye girerek makine mühendisliğini daha kolay bir şekilde, daha basit bir sınavla kazanabiliyorsun. Üçüncü ve daha ütopik bir seçenekten bahsedeyim. Ön lisans mezunu, yüksekokul mezunu olduğun için KPSS'ye girerek ön lisans mezunu memur olarak atama hakkı kazanıyorsun. Yani KPSS'den atanma ihtimalinin daha yüksek olduğu yeni bir seçenek daha açılıyor. Belki de memur olarak atanabilirsin. Bu arada memur olarak atanırsan üniversite eğitimine de devam edebiliyorsun. Yani memuriyet hakkını kaybetmeden üniversitede okuyabiliyorsun. Bu da ekstra bir avantaj. Peki hocam, üniversite okurken ya kendimi kaptırırsam ve YKS sınavına doğru düzgün hazırlanamazsam? O zaman mezuna kalma. Yani benim dediğimi yapma demiyorum. Hiç mezuna kalma. Çünkü sen eğer bu mantıkla düşünüyorsan, sen mezuna kalsan da bir şekilde bulunduğun ortama ayak uyduracaksın. Zaten çalışmayacaksın. Zaten sıralamanı iyi bir yere çekemeyeceksin. Şimdiden tercih yap git. Eğer böyle düşünüyorsan. Ama kastettiğin şey şuysa, ya işte orada derslerde çok zorlanırım, bir yandan onu bir yandan onu götürmekte zorlanırım gibi düşünüyorsan, orada seni birazcık rahatlatayım. Yüksek okullarda ders yoğunluğu açısından, geçme kalma açısından öğrenim biraz daha hafif. Bir lisans bölümü kadar yorucu değil. Dolayısıyla da seni yıpratmayacak. Ayrıca şöyle bir bilgi vereyim. Birinci sınıfta gördüğün dersler okuduğun bölüme göre lisede görmüş olduğun derslerin tekrarı niteliğinde olacak. Yani okuduğun bölümle ilgili olan dersleri üniversite birinci sınıfta, yüksekokul birinci sınıfta sana tekrar verecekler. İşte makine okuyorsan fizik, kimya, matematik o dersleri bir kez daha gösterecekler. Bu da otomatikman YKS'ye destek atmak gibi bir şey oluyor. Bir nevi üniversiteye hazırlanmış oluyorsun. Yalnız özellikle altını çiziyorum. Bu fikri verirken başta belirttiğim gibi evinize en yakın meslek yüksekokuluna kayıt yaptırın. Yani evinizden git gel yaparak okuyun. Sanki hala bir lise öğrencisiymişsiniz gibi. Asıl amacınızın 2 yıl boyunca mezuna kalmak, mezuna kalırken ekstra bir diploma sahibi olmak ve YKS'ye hazırlanmak olduğunu unutmayarak bu işi yapmanız gerekiyor. Yani o yüzden ortama kapılırım fikrinden daha bu mantıkta hareket ederek uzaklaşmanız gerekiyor en başta. Yani bunu da özellikle altını çizelim. Hocam diyelim ki dediğiniz aklıma yattı. Ben 2 yıl boyunca hem üniversite okuyup hem de YKS'ye hazırlanmaya karar verdim. Nasıl bir stratejiyle çalışmam gerekecek?
Fikir olarak şöyle söyleyeyim. Daha önce ben bunu öğrencilerime söylemiştim, sosyal medyadan da anlatmıştım. Matematik ve Türkçe becerisi bisiklete binmek gibidir. Bir kere öğrenildiği zaman unutulmaz. Dolayısıyla böyle bir hamle yaptığın zaman üniversitenin ilk senesinde TYT ve AYT matematiği ve Türkçeyi komple baştan sona bitirecek şekilde çalışacaksın. Yani diğer derslerden uzak duracaksın. Sadece TYT matematik, AYT matematik ve Türkçeyi sular seller gibi halledeceksin. Bir sonraki yıl bunlardan deneme çözerken diğer derslerin konularına çalışmaya başlayacaksın. Yani TYT ve AYT çalışmasını 2 seneye yayacaksın. Eğer bu şekilde çalışırsan müthiş bir başarı elde edeceğin kaçınılmaz. Hocam ya YKS'ye çalışırken üniversiteyi boşlarsam ve diplomayı alamazsam? Ya alamaz. Zaten senin amacın diplomayı almak değil. Diplomayı alırsan cebinde ekstra. Ha, alamazsan da lisansı kazandığın zaman karar verirsin. İster kazandığın lisans bölümünü dondurursun, 2 yıllık bölümünü bitirirsin, sonra lisansa devam edersin. İstersen hiç devam etmezsin. Orayı kapatırsın, lisanstan devam edersin. Sonuçta bizim amacımız mezuna kalmaktı. Yani daha iyi bir sıralama yapıp daha iyi bir lisans bölümü kazanmaktı. Biz meslek yüksekokulu'nu ekstra, ekstra kattık. İyi de hocam ben tercih yaptığım için otomatikman OBP puanım kırılacak. Bu sefer ben bir de onu telafi etmek için daha yüksek puan almam gerekecek. Arkadaşlar rehberlik öğretmenlerinize sorun. OBP puanınız 2 yılda bir yenileniyor. Yani bu yıl tercih ettiniz, yerleştiniz. Bir sonraki yıl sınava girdiğiniz zaman evet OBP puanınız kırılıyor ama bir yıl daha beklerseniz bu sefer OBP puanınız en baştaki gibi tekrar ilk haliyle yansıyor. Yani kırılma olmuyor. 2 yılda bir yenileniyor OBP puanınız. Yani rahat olun. Şöyle toparlayayım. Benimkisi sadece bir fikir arkadaşlar. Yani ister aklınıza yatar uygularsınız. İsterseniz çok saçma geliyordur uygulamazsınız. Ama şunu unutmayın. Sistem ve düzen çok değişti. Özel sektör artık gerçekten iş bilen ve teknik becerileri yüksek öğrenciler arıyorlar. Dolayısıyla bunu da bize en iyi sağlayan okullar meslek liseleri ve meslek yüksek okulları. Diğer eğitim alanlarımızda, üniversitelerimizde, liselerimizde maalesef teknik beceriye yönelik değil, daha çok teorik bilgiye yönelik eğitim veriyoruz. Dolayısıyla becerilerimizin geliştiği bir eğitim modelinde yürümüyoruz. Bu yüzden ben gelecekte işinize daha fazla yarayacak olan bir stratejik adım vermeye çalışıyorum. Umarım işinize yarar. Görüşmek dileğiyle.